Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynuyoruz. Niçin? Bize Brawl Stars oynayacağız. Dakikası zaten beş dakika olacak. beş dakika. Niçin yine bir tane video yollayacağım. Part ikinin gazda bu videosunu yollamayı istiyorsanız like abone olun. Evet, like abone olanları dövmeyiz. Alo. Neyse arkadaşlar, ben şimdi oyuna geçeyim. Arkadaşlar ben artık Brawl Stars videoları çekeceğim. Sonra da Brawl Stars kanal videoları atacağım. Her dakikalarda. Sirk. Sirk Charlie. Artık ben Sirk'te Charlie Sirk sezonları Sirk sezonunda Charlie ile yapacağım.
I take your bling.
Charlie Charlie Bro Charlie'yi seviyorsunuz mu arkadaşlar? Dur, yanlış yaptım. Charlie'yi sevenler like abone olsun. Hadi seçtim. Oyuna başlayalım. Şimdi Zero Bot. Zero Bot der. Her yerde buluyor Zero Bot. Burada çok karakter yenmek lazım. Hadi arkadaşlar vallahi gidiyorum. Vallahi gidiyorum. Vallahi Spike var, dur şunu yani. Arkasında ve efsaneciler yerer ya. Şimdi soda. Spike. Spike kaktüsü. Nerf misiniz? Alırız Nerf. Açtım. Spike'ı ne canlı yendim. Canım azdı. Spike'ı yendim. Aha bizim Poco'ya var. Bak senin, senin, senin ya. Vallahi ben ultiyle kasacağım, bunu açayım. Üç puanlarımızı açarak açarak gideriz. Ben yükleri kasarak kadar giderim. Nerede kaldı? Dirilci. Dikkat olmaz. Bir şunu yereyim. Gel la buraya. Yendim ya. İşte bu. İşte birinci oldum. Birinci olduk. Görevler az kaldı. Bana her Brawl Stars'ta bir bug var. Bana bir sürü veriyor. Anlayamadım. Size altı yüz verirken bana bu kadar veriyor. Neyse arkadaşlar ben gel geldim arkadaşlar. Bir, bir şey oldu. Geldim.
Az kaldı vallahi. Kredi toplama işlemi gibi. Şimdiki e, hmm, benim otuz sekiz karakterim. Hmm, ya bye bye bye. Bir de arkadaşlar unutmayın. Like kullanmanıza gerek yok. Supercell kendileri yapmış. Tam diline gelmişik. Daha dilimine gelmişik. Daha bu Star Joker dilime gelmişik. Ama bize daha bir tane Star Joker eksik. Şimdi kampanyalara girelim. Kostümlere bakacağız. Benim benim ben oy verdiğim kostümlere bakalım. İlk kostümümüz böyle bir kostüm. Bu kostümü sevdim. Ne? Öyle bir şey var ki çok şaka şaka da beş dakika değil ama video zamanında olacak. Bu bel kostümü sevmiyordum. Vücudu kötü ama. Böyle bir bel kostümü. Bu güzel. Bunu sevdim. Silahına bak. Silah müzikten yapmış. Bu poster ekibine gelir ya. İkinci kostümümüz böyle bir kostüm. Ama dişleri kötü biraz. Dişleri pampir gibi olmuş. Çalmış logoyu. Nasıl çalmış bak. Logoyu çalmış. Biraz daha vardı kostüm. Bakalım şimdi kostüm. Oo, bu kostümü seviyoruz. Ben bu kostümü seviyorum. Ama bel belin ağzı kötü. Ama en güzeli bu. Aranızda yorumlarda yazın. Örneğin sayılar da yazabilirsiniz. Gene göstereyim. Böyle bir kostüm. Kitaplar böyle. Tamam. Çok iyi bir kostüm. Biraz daha gidelim. Sonra kapatırız yayını. Şaka şaka daha devam edelim. Bu bel kostümü. Bu bel kostümü seviyorum. Ben bunu oyumu veririm sonra. Bu kostüm. Bu bel kostümü iyi ya. Dur hareket ettirmeyeyim artık.
Benim Heidi'm bile yok. Onun için benim arkadaşlık olamıyorsunuz. Bu ben erkek. Ben nasıl erkek yaptın sen? Adam, adam kağıtla yapmış. Adam kağıdı koymuş, kağıtla çizmiş. Öyle yapmış. Nasıl yapmış ki? Bu bel kostümü Çinlere gelmesi lazım. Bu Çin Brawl Stars'a gelsin. Bu koleksiyona gelsin. Biraz daha kalmış. Daha ne kadar yaptınız ki siz Süper Demek Kompanya? Vay vay. Bu bel kostümün öyle şeyleri var. İşte bel kostüm öyledir. Bu Halloween için gelsin. Bu Halloween ekibine gelsin. Hmm. Bakalım şimdi neler var. Bu kostüm de güzel. Neyse arkadaşlar biraz daha bakalım gidelim. Bu kostüm ne? Kötü be. Ben size karar veririm. Kostüm. İyi, çok iyi. Traklıcı bu. Dur ben bir kostüm arıyorum. Bu kostüm bulursam size göstereceğim. Aha buldum, vallahi buldum. Şu kostüm. Bu kostüm güzel ha. Biraz daha kostüm buluyorum. Aa, şarjım bitiyor arkadaşlar. on beş şarj kaldı. Son kostümümüz bu. Hadi ben kaçar. Niye şarjım bitiyor?